Notluğu soruyorsunuz notluklarda. Arkadaşlar notluk maalesef ki çok küçük bir şey olduğu için artık bunu yapmaya karar verdim. Ve kendime bir tane kendime artık şunu yazacağım notlarıma. Artık notlarıma arkadaşlar bunu yazacağım. Artık başlayalım isterseniz ders çalışma günlüğüme. Arkadaşlar bir de benden kitap videosu bekliyorsunuz. Kargoda alınan kitap sepeti kargomuzda hani kitap almıştık. O kitapları arkadaşlar yarısından fazlasını okuduk. Bir gün onları hep birlikte gösterebiliriz ya da ayrı ayrı gösterebiliriz. Hemen o zaman videomuza başlayalım. Sizi daha fazla bekletmeyelim. Ders çalışma günlüğü. Başlasın. Bu annemle biz mi yapacağız ya? Evet galiba öyle olacak. Ama arkadaşlar bu videoda ilk önce bir sürpriz paket açmak istiyorum. Sonrasında ders çalışma günlüğü videosu çekeceğim. İlk önce bu videoyu sürpriz paket videosu olarak kabul edin. Sonraki videomuzu ders çalışma günlüğüm olarak yapalım. Çünkü benimle ders çalış 1, 2, 3 falan. Onunla bahsetmiştik bu sürpriz paketten. Bence hemen açmalıyız artık. İlkine bakalım. Şuraya düşen bir tane var. Çünkü anlayamadınız bunun ne olduğunu. Ben de anlayamadım. Şöyle göstereyim hatta. Böyle bileklik gibi bir şey herhalde, bilemiyorum. Ya da bu kıyafetin bir parçası da olabilir. Bir tane daha bir şey göndermişler. Bunu da gönderdiklerine demek ki süs eşyaları göndermişler arkadaşlar bu şekilde. Karayip Korsanları sürpriz paketi açmıştık bir keresinde. Jack Sparrow'a benzemiştik adlı videomuzu izlemişsinizdir umarım. Bu da ona benzeyen bir şeyler. Şimdi devamına bakıyoruz. Ne bu tam olarak anlamadım. Bu bana mı olacak acaba? Benim mi bunlar? İki tane de böyle bir şey göndermişler. Çok anlayamadım ama. Allah Allah. Arkadaşlar hemen ben isterseniz giyinip geliyorum.
Arkadaşlar ilk denememde böyle bir şey oldu. Maalesef ki. Hemen size detaylı detaylı göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk denemem bu şekilde oldu. Bu alt. Şu gördüğünüzde üst. Mavi olan. Ama mavi alt, pembe üst olma ihtimali de var. Bunu da bir deneyelim isterseniz. Ya! Anne! Nelere deviriyorsun orada? Ne? Tamam, şimdi bunu altı geçireceğiz. Hı, bunu üstü geçirelim bakalım neler olacak. Ay! Ay! Sanki daha iyi mi oldu? Altı geçirdiğim için biraz şişmanlamış mı? Yok. Genişletmiş mi? Anlayamadım tam olarak. Neyse şu altı da alalım. Bunu da altı giyelim. Hadi olsun lütfen. Hazır mısınız arkadaşlar? Durun şunları da alayım. Gerçi şimdi bunların altına bunlar olmaz yani bu ayakkabılar değil mi? Başka ayakkabılar alayım. Turuncular yakışmaz. Arkadaşlar hazırım. Hazır mısınız siz de? Bence siz de hazır olmalısınız. Hemen başlayalım. Bunları takayım mı sizce? Şöyle çevireyim biraz kamerayı. Takayım mı bunları da sizce? Hemen takayım, durun siz beni. Şöyle bir görün bakayım. Sadece ayakkabımı. Bilekliği de takıp geliyorum.
Hazır mısınız? Çünkü ben de hazırım. Şöyle, heh. Şöyle güzel bir parlar. Hadi biz de öyle yapalım. Bence öyle daha hoş oldu. Arkadaşlar bu arada benimle ders çalış videolarında üçüncüsüne son videom yazmıştım. Son videom derken benimle çalış, benimle ders çalış videolarını hani 1 ve 2 yapmıştım yani 3'ten sonra 4 gelmiyor anlamında yani. Birleşik değiller anlamında. Yani son videomuz değil tabii ki de. Kanalları vermiyoruz, öyle bir şey düşünmeyin. Arkadaşlar bir de birkaç günlüğüne tatile çıkacağız. Artık size video gönderemeyeceğim. Çok üzgünüm. Biz de tatile gidiyoruz. Şimdi diyeceksiniz korona var ne tatile. Salih nereye gidiyorsun? Arkadaşlar korona olsa da olmasa ne yapalım artık, evde çok sıkıldık. Tatile gitmek zorundayız. Birkaç şehire gideceğiz. İşte akrabalara falan filan. Biliyorum risk var ama işte düğün falan var. Bizim kızlardan işte biri evleniyor maşallah. Onun düğününe falan gideceğiz. Sonra başkalarının düğünleri falan var. Birkaç düğün olacak. O yüzden başka şehirlere falan gideceğiz. Videolarımıza ara vereceğiz. O yüzden çok üzülüyoruz biz de. Bir hafta falan video çekemeyebiliriz. Muhtemelen öyle olacaktır. O yüzden şimdiden hepinizi öpüyorum. Sizi çok özleyeceğim arkadaşlarım. Ama ne yapalım işte. Hayat bu. Yapacak hiçbir şey yok. Kombini beğendiyseniz yorumlarınıza lütfen yazın. Ben sizin yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Ve mutlaka da cevap yazıyorum zaten. Kalp atıyorum, beğeniyorum, cevap yazıyorum. Yani yorum yazmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Videoyu beğendiyseniz zaten abone olmayı hiç mi hiç unutmayın. Hepinizi öpüyorum canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Bir hafta boyunca yokuz. Ama sizin anlayışlı olacağınızı biliyorum. Bizi özleyeceğinizi biliyorum. Biz de sizi özleyeceğiz biliyorsunuz ki. Ama bir hafta sonra kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Bay bay. Evet, onlar da görüşürüz dediler canlarım. Hepinize görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize ihtiyacımız var. Bay bay.